Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan geldiğinin akli ve nakli delillerle biraz anlatmaya çalışacağım. Kur'an'ın Allah sözü oldu. Bir insanın sözünü olmasının mümkün olmadığı hakkında biraz burada konuşalım inşallah. Bakın birincisi Rabbimiz Bakara suresinin başlarına diyor. İn kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suratin min misli ved'u şuhadâkum min dunillah in kuntum sadikin. Eğer kulumuza indirdiğimiz bu kitaptan bir şüpheniz varsa Allah diyor. Şüpheniz varsa hadi siz de bu kitabın benzeri bir sure getirin ve Allah'tan başka bütün yardıma çağırdıklarını yardıma çağırın. Allah'tan başka taptıklarınız, yalvardıklarınız, bütün insanlarınız, bütün cinleriniz yardıma çağırın yapabiliyorsanız. Ama devamında Rabbim diyor ki فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا. Siz bunu yapamadınız ve böyle bir şey yapamayacaksınız. O halde Rabbim diyor ki öyle bir ateşten koruyun ki o cehennemden koruyun Allah buyurdu. Ya subhanallah, Rabbimiz meydan okuyor burada. Bakın bir yerde de Rabbimiz diyor ki Nisa 82. ayete Efela yetedebberunel Kur'an. Bunlar hiç Kur'an üzerine düşünmüyorlar mı, tefekkür etmiyorlar mı? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا ف۪يهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Eğer bu Allah'tan başkası tarafından gelseydi onun içinde çok ihtilaflar göreceklerdi. Çok çelişkiler göreceklerdi. Allahu Ekber. Şimdi ben bunları biraz anlatayım. Kur'an-ı Kerim hangi yönüyle mucizedir? Hangi yönüyle insan anlayabilir? Bu Allah'tan gelmiştir, bir insan sözü değildir. Şöyle önce bir düşünelim. Peygamber Efendimiz bütün Mekke'deki o zamanın insanların ortak beyanına göre hiçbir insandan bir ders almamıştı. Bir talimat almamıştı. Bir talim görmemişti. Gidip başka insanlardan ders almamıştı. Yani böyle bir insanın böyle tutarlı 600 sayfa insanları bu kadar etkileyen, her yönüyle mucize olan ne şiirdir, ne ondan sonra Arapların bildiği dildendir. Öyle bir kitap getirmesi meydana aklen de mümkün değildir. Subhanallah, bugün piyasada dolu eğitimsiz insanlar var. İşe bile almıyorlar değil mi onları? Evet, işte böyle bir zamanda Allahu Teala o kitabını indirdi. Onun başka bir özelliği de o Kur'an-ı Kerim'in öncekilerden haber vermesi ve gelecekten haber vermesi. Mesela bakın Allah da Nuh peygamberden bahsediyor. Musa Aleyhisselam'ın kıssasından çokça bahsediyor. İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasından bahsediyor. Sonra Rabbimiz bir yerde diyor ki biz dağları kazık gibi çaktık Allah diyor. Bir insan bunu nereden bilebilirdi? Allah geleceğe dair haberler veriyor. Mesela Rumlarla İranlılar savaşmıştı Peygamberimizin döneminde. İranlılar Rumları perişan etmişti. Perişan etmişti. Ama Rabbimiz buyurdu ki 3 ila 9 yıl arasında tekrar Rumlar galip gelecekler. Ve hakikaten tam 9 sene sonra o İranlıları Rumlar darmadağın ettiler. Gelecekten verdiği haberdir bu elhamdülillah. Ve sonra Rabbimizin kitabında buyuruyor ki rüzgarlar aşılayıcı görev yapıyor. Bu Hicr 22'de geçiyor. Rüzgarlar bitkiler arasında aşılayıcı görev yapıyor. Bunu nereden bilebilirdi bir insan? 1400 sene öncesinde. Nereden bilebilirdi? Ya da düşünün, Müminin suresi var. 12-14. Ayetlerinde Rabbimiz insanın yaratılışını anlatıyor. Ve diyor ki biz sizi bir çamurdan yarattık.
Adem babamızı çamurdan yarattı ve sonra sizi bir damla meniden yarattık. Bir damla meniden. O meniyi de sağlam bir karargaha yerleştirdik Allah diyor. Annelerin rahmine yerleştirdi. Sonra o bir damla meni kan haline getirdik. O kandan da bir çiğnem yani mudga. Allah diyor ki et meydana getirdik. O etten de kemikleri meydana getirdik. O kemiklere bir daha biz et giydirdik. Ve yepyeni bir yaratılış meydana getirdik. Allahu Ekber. Bir insan bunu nereden bilebilirdi? 1400 sene öncesinden. Öyle bir teknoloji yok. Öyle bir imkan da mümkün değil. Halbuki belki 100 yıllık bir geçmişi var. Bu dediklerimin tamamını bir insanın bilebilmesi için. Onun bir damla meni olduğu, kan olduğu, o kandan işte etin meydana geldi, o etin kemiklerin meydana geldi, o kemiklerden de tekrar et giydirildi. Sonra göz, kulak, el, ayak takıldığı 1400 sene önce bilinmesi mümkün değildi. Subhanallah. Yani bir insan bunu bile düşünse ona yeterdir. Allah'tan gelen alametidir. Çünkü bir insanın bunu bilebilmesi için elektrik olacak, teknoloji olacak, hastanelerde kullanılan bilmem ne cihazları olacak. Halbuki elektriğin bulunması 100 yıllık bir geçmişi var, değil mi? Ondan sonra bugünkü merceklerin bulunması, bugün işte küçülten, büyüten böyle annelerin rahmine yerleştirilen şeylerin bulunması yakın bir zamanda bulundu. İşte bu onun mucizevi bir yönüdür muhteremler. Ve başka bir mucizevi yönü okuyan insanın bıkmamasıdır. Bıkmaması. Biz Fatiha'yı günde kaç kere okuyoruz? 40 kere. Senede 14.600 kere yapıyor. Ama yine insan bıkmıyor. Bugün en güzel şiiri oku, 100 kereden sonra insan bıkıp onu atıyor, değil mi? En güzel yazıyı oku, insan onu bıkıp atıyor. Ve başka bir mucizevi yönü çok çabuk ezberlenmesi. Bugün 6-7 yaşlardan çocuklar 6 ayda ezberliyor. Orta zekalı bir insan o kitabını 2 yılda ezberliyor. Orta zekalı bir insan 2 yılda en geç ezberleyebiliyor. Bugün hangi insan 600 sayfalık kitabı ve içinde yüzlerce birbirine benzeyen ifadeler olan bir kitabı ezberleyebiliyor? Bu mümkün değildir. Ya da onun başka bir mucizevi yanı, Allah Celle Celaluhu kitabının başka bir mucizevi yanı muhteremler, böyle içinde tutarsız bir söz bulamazsın. Çelişkili bir söz bulamazsın. Okunduğu zaman insanın kalbine dokunan başka böyle bir kitap bulamazsın. Ve en büyük mucizelerden biri şudur ki Kur'an'daki ifadelerle peygamberin hadisleri birbirinden apayrıdır. Mesela benim evde ellerinden öper. 4,5 yaşlarında çocuğum var. Subhi İslam denilen çok güzel Kur'an okuyan bir genç var. Subhi İslam. Ben o Kur'an-ı Kerim'i dinliyorum. Hemen sonra bazı ilahiye geçiyor böyle. Neşit deniyor. Neşit tam Kur'an makamında okuyor böyle. Çok güzel bir sesi var. Ben oğluma diyorum bak oğlum ne güzel Kur'an okuyor değil mi? Yok baba bu Kur'an değil diyor. Bak 4,5 yaşındaki çocuk onun Allah sözü olmadığını anlıyor. Sonra ben Kur'an okuyor diyorum oğlum bak ne güzel ilahi okuyor değil mi? Yok baba diyor bu Kur'an okuyor şu anda. Vallahi 4,5 yaşındaki çocuk o usluptan anlıyor ki bu Allah sözüdür. Bu usluptan anlıyor insan. Peygamberin sözlerini okuyorsun. Kur'an'daki gibi bir nuraniyet yok içinde. İnsan biliyor ki bu başkadır. Mesela bakın Rabbimiz Kur'an'a ne diyor? Kella iza dukketil ardu dekken dekka ve ca'e rabbuke vel meleku saffan saffa. Yani bu ifadeler bir insan kalbine ne kadar dokunuyor. Resulullah'ın döneminde Lebit denilen bir adam vardı. Lebit.
Yani bu darb-ı mesel bir adamdı. Onun şiirleri Arabistan'da yayılmış bir adamdı. O kadar büyük bir şairdi. Ne zaman Kur'an-ı Kerim'i Allah indirdi, kızı Müslüman oldu. Kızı gitti ki Kabe'nin kapısında, o zaman en güzel şiirleri Kabe'nin kapısında asıyorlardı. Babasının şiirlerini söküp attı, yırtı attı. Dedi ki artık bu Kur'an'dan sonra benim babamın sözleri hiçbir kıymeti kalmadı dedi. Ve o zamanın en büyük şiirleri biliyorsun, Arapların bir özelliği çok muazzam şiir biliyorlardı. Çok güzel edebiyat yapıyorlardı. Ama Kur'an-ı Kerim'in karşısında onların dilleri lal kesildi. Mesela Abdullah İbni Rabaha var. Ondan sonra onlarca Hasan bin Sabit var. Onlarca şair bu Kur'an'ı dinledikleri zaman Allah diyor ki secdelere kapana kapana yalvarıyorlardı. Secdelere kapanıyorlar. Diyorlar bu insanın sözü değildir muhteremler.